Özden Hanım, nasıl gidiyor temizlik?
Dolabın üstünü komple yaptım. Üstü çok kirliydi. Simsiyahtı 3 kere yaptık ve şimdi alt tezgahı fayansları yapacağım ve buzdolabına.
Kadir, sen ne yapıyorsun?
Ben şu anda fayansların yağlarıyla uğraşıyorum.
Çok yağlı mı oralar?
Yağlı, benek, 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 benek. Full time yağ. Ocakta ne varsa sıçramış. Güzelce aldım, akıttım oraları. Hadi Özlem hızlı ol. En çok zorlanacağın yer buzdolabı.
Tamam canım.
Heh. Evet. Mutfağınız yağ bağladı, banyonuz kireçten görünmüyor, salon desen kalktı kaçıyorsa o zaman ne yapıyorsunuz? Hemen şu aşağıda geçen adrese başvuruyorsunuz. Geliyoruz bir güzel sizin de eleminizi, kederinizi alıyoruz efendim. Haydi bakalım bu evin elemini, kederini atmaya devam ediyoruz.
Bak yağlar nasıl akıyor görüyor musun?
Ah.
Bak. Oh.
Oh oh oh.
Oh. Şimdi bu biraz dinlensin.
Vur teli şöyle güzelce.
Böyle biz rafları yıkayalım bence bana göre.
Tamam.
Şu biraz kapağına da ki ve öncesi sonrası mutlaka yapın. Özlemden öncesi ve sonrası.
Ba girdim babudanmış, ba bülbül dadanmış. Ba girdim babudanmış, ba bülbül dadanmış. 38 yaşında da Özlem Hanım nerelere aldanmış. 38 yaşında da Özlem Hanım temizliğe başlamış. Oh oh, haydi bakalım. Elime atıyoruz, kelemi atıyoruz, kiri atıyoruz, pası atıyoruz, derdi tasayı atıyoruz. Evet, pandemide eve girdik, sıkıldık, daraldık, bunaldık, dışarıda çıkamıyoruz. Ne yapıyoruz? Siliyoruz, süpürüyoruz, siliyoruz, süpürüyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi, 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 haydi. Yeter haydi.
Buzdolabı silişi gayet güzeldi ama umarım tertemiz yapmıştır.
Evet. Raflarımızı yıkamaya devam ediyoruz. Her tarafını yağ kir bağlamış. Deterjanlarla, sularla bir bir güzelce ova ova. Yalnız sular ne kadar kireçli onu bilmiyoruz. O yüzden şimdi senden güzel bir kireç çubuğu rica ediyorum. Şöyle bir halkımız bir görsün bu sular ne kadar kireçli. Bu makinelerin resistance'ları nasıl kireç tutuyor. Evet, çubuğumuz gri gördüğünüz gibi ve şimdi suyumuza batırıyoruz.
Evet bakalım küçük çekmecede sular ne kadar kireçliymiş. Evet, evet gördüğünüz gibi çubuğumuz pembeleşti. Yani sular yoğun bir şekilde kireçli. Ne yapacağız? Önlemimizi alacağız ve temizliğimize devam edeceğiz.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi bayağı lekeliydi. Bayağı leke vardı, bayağı yağ vardı. Genellikle bulaşık makinesi çok pisti. İnşallah temiz silmiştir.
Gel. Gördün mü şimdi?
Mutfak camı zaten tahtadandı. Yani oraya yetiştiğini açıkçası düşünmüyorum. Belki bırakmış olabilir. Belki de süpürgenin ucuyla alıp hani o şekilde de bırakmış olabilir.
Mutfak camı da çok kirliydi, berbat görünüyordu ama cam kırıktı. İlla camı silsin de işte silmezse puanımı kıracağım diyemeyeceğim. Elini kesebilir, camını silmemiş olursa ondan puan kırmayacağım oradan.
Özden Hanım yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik valla.
Evet, asıl bomba bekliyor bizi.
44 dakikanız kaldı.
Aa, iyi. Çok şaşırdım şu an.
Özden'in mutfak camı çok kirliydi ve çatlak tarafı vardı. Özden'in içten dıştan sildiğini düşünüyorum o camı. Umarım hiç leke kalmamıştır.
Mutfak kapısı ilk gözüme çarpandı benim sabahta. Kontrole gittiğimde de ilk gözüme çarpacak olan yine kapı olacak.
Kız sen iyi misin? Kalk şuradan şu kapıyı sil.
Ay bak görmüyor musun?
Kapıyı sildin mi? Kapıyı sildin mi?
Duvarı görmüyor musun?
Kapıyı sildin mi?
Duvar konuşuyor bak.
Kız duvar konuşuyor, kapı bağırıyor. Son yarım saat banyo var leş gibi, bak sesim gitti gene benim. Çabuk eline tel al gel buraya.
Tam ben sıktım yağ sökücü.
Tamam hadi sil çabuk. Özlem hadi çetin bir finale gidiyoruz Özlem. <laughs> Ha.
Yalanlar.
Yılanlar, yalanlar, dolanlar, entrikalar.
Arkadaşlar hadi acele edin, son 20 dakikaya girdik.
Hadi at bezi şimdi, bırak. Evet. Şimdi Özlem sabah kokudan ağlayarak çıktı banyoya. Bakalım nasıl girecek ve nasıl bir temizlik yapacak birazdan. Banyoda görüşmek dileğiyle. 10.000 liranın sahibi bugün finalde belli olacak efendim. Hala diyor ki kapının şurası kaldı. Kız banyoya yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.